Merhaba arkadaşlar. Bitcoin son durum ile ilgili bir video çekmeye karar verdim. Dün çünkü bir video çekmiştim. Şurayı kırarsa aldığımda söylemiştim. Evet, aldım oradan. Sabah da bir video paylaşmıştım. Gördüğünüz gibi düşüş trendi şu seviyeyi geçerse kırar demiştim. Şimdi seviyeyi hatırlamıyorum. Videoya bakmamız lazım. O seviyeyi kırdı. Gördüğünüz gibi Bitcoin'de bir yükseliş var. Yükseldi de. Dün aldığımda 13.200 dolar seviyesindeydi. 13.200'den aldım ben. Şimdi demin 5-10 dakika önce sattım. 13.428 dolardı galiba. O civarda sattım. Yaklaşık gördüğünüz gibi 24 saatte olmadan 200 dolar kar elde ettim. Kısa vadeli işlemi bunun için öneriyorum. Önceki videolarımda da neden kısa vadeli olması gerektiğini söylemiştim. Merak edenler için paylaştım. Hani aldı sattım diye sattım.